Projemizi aslında 2021 yılı içerisinde başlattık. Mayıs ayında örneklemelerimizi yaptık. Türkiye'nin Karadeniz kıyılarını temsil edecek şekilde Artvin ve İstanbul illeri arasında 23 farklı istasyondan örneklemeler yaptık. Amacımız buradaki mikroplastik kirliliğini, yoğunluğunu ve bunların çeşitliliğini belirlemekti. Çalışmamızda toplamda 15 farklı polimer dediğimiz 15 farklı plastik tipine rastladık. Bunları tanımladık. Kirlilik yüküne baktığımızda en yüksek değerlerin İstanbul'un Karadeniz kıyılarında olduğunu görüyoruz. Burada metreküpte yaklaşık olarak 20 ila 50, 55 hatta partikülün olduğunu söyleyebiliriz. Bunu takiben Doğu Karadeniz dediğimiz bizim işte Rize, Artvin, Trabzon üçlüsünü kapsayan kıyılarda en çok kirliliğin olduğunu görüyoruz. Yine burada da yaklaşık olarak bir metreküpte 20 adet partiküle rastladık. Orta Karadeniz, yani geri kalan kısımda ise nispeten bu yükün daha az olduğunu gördük. Projenin amacı aslında mikroplastik kirliliği dediğimiz konu nispeten yeni bir konu. Son 10 yıl içerisinde yaklaşık özellikle üzerine değiniliyor bu konunun. Bizim amacımız aslında Karadeniz bu konuda ne durumda? Gelecekte elde edeceğimiz sonuçlarla gelecekteki gerek temizleme amacıyla olsun, gerek önleme amacıyla olsun bu tür çalışmalara ne tür katkılarda bulunabiliriz diye böyle bir çalışma yaptık.
Şu an için aslında literatürde bunların nasıl söyleyeyim size, işte şu kadar olursa kirlidir veya işte bu şeyin miktarın üstündeyse tehlikelidir şeklinde bir net bir tanımlaması mevcut değil. Bunun için uğraşılıyor. Gerek işte deneysel ortamlarda, canlılarda, deniz canlılarda, sucul canlılarda farklı çalışmalar yapılarak bunların işte hangi konsantrasyonlarda, hangi yoğunlukta bu canlılara ne tür etkiler ettiğini belirlemeye çalışıyoruz. Çalışmamızda genellikle kıyı suyundan örnekler aldık. Bunu bizim plankton kepçesi dediğimiz ve yaklaşık 200 mikron göz açıklığına sahip kepçelerle kıyıya paralel çekimler gerçekleştirdik. Bu çekimler sayesinde sudaki mikroplastikleri metreküp bazında hesaplayarak bunların işte birim hacimdeki miktarlarını elde ettik. Tabii dediğim şeyler, partiküller nispeten gözle görülemeyen partiküller olduğu için mevcut bulunduğunuz yerde bir gözlem yaparak veya orada bakarak tespit edemiyorsunuz. O yüzden de bunların laboratuvar ortamında belirli işlemlerden geçirilerek bu plastik partiküllerin diğer almış olduğumuz örneğin içerisindeki organik materyallerden ayrılması ve tanımlanması gerekiyor. Bu adımları gerçekleştirdik biz projemiz kapsamında.
İnanılmaz.